Havaalanı güvenlikleri tarafından bulunmuş en ilginç şey ne olabilir? Yüzlerce kaplumbağa mı? Sos tenceresinde kuru kafa mı? Yoksa bir zombi mi? Muhteşem izleyicilerimiz, hoş geldiniz. Bugün sizler için güvenlik görevlileri tarafından havaalanlarında bulunmuş en ilginç şeyleri derledik. Hazırsanız başlıyoruz. on numara. Memlekete dönüş. iki bin on yılında Liverpool'da iki kadın uçağa gizlice ceset sokmaya çalışırken yakalandı. Evet, yanlış duymadınız. Ölen amcalarını uçakla memleketine götürmek istiyorlardı. Ama cenaze taşıma işlemleri oldukça pahalıydı. Onlar da adamı bir tekerlekli sandalyeye oturttular ve uyuduğunu söyleyerek uçağa sokmaya çalıştılar. Ama güvenlik görevlileri adamın durumundan şüphelendi ve bu trajikomik olay ortaya çıktı. dokuz numara. İç çamaşır maymunları. Los Angeles havaalanında kontroller esnasında bir adamın çantasından kuş uçtu. Normal olarak durumdan şüphelenen görevliler adamın diğer çantalarını da aradılar ve çeşitli tropikal çiçekler buldular ve adama sordular. Sakladığın başka bir şey var mı? Adam da şöyle dedi. İç çamaşırımda iki maymun gizli. Ve gerçekten doğru söylüyordu. İki minik maymun yavrusu bulundukları yerden çıkarıldı ve doğal hayata geri gönderildi. sekiz numara. Asya usulü sos tarifi. Endonezya havaalanı görevlileri ilginç bir tarihi eser kaçakçılığı ile karşılaştılar. Sos tencerelerinin içinde altı kafatası bulundu. Bunlar Borneo bölgesinin ünlü Dayak kabilesine aitti. Bu tarihi kalıntılar koleksiyonerlere veya araştırmacılara yüksek fiyatlara satılabiliyordu. Sanırım kaçakçılar tencerenin içine koyunca X-ray cihazlarında görünmeyeceğini düşünüyorlardı. Ama yanıldılar. yedi numara. Zombiler de uçabilir. Bu bir yakalanma durumu değil ama güvenlik görevlilerinin karşılaştığı en garip şey olabilir. Atlanta havaalanında uçağa binmek üzere bir zombi getirildi. Bu çürümüş arkadaş aslında film setine ait bir manken ve çekimler için uçağa binmesi gerekiyordu. Hepsi bu. Uçakta yanınıza böyle bir zombi oturtsalar ne yapardınız? altı numara. iPhone adam. Hong Kong'dan Çin'e geçmeye çalışan bir adam güvenlik görevlileri tarafından şüpheli bulundu. Çünkü metal dedektörü çılgıncasına ötmeye başlamıştı. Kontrol ettiklerinde adamın vücuduna sarılı tam doksan dört adet iPhone cep telefonu buldular. Fark edilmeden nasıl geçmeyi düşünüyordu bilmiyorum ama belki de suçu yoktur. Sadece Iron Man gibi bir iPhone adamı olmak istiyordu. Ne dersiniz?
beş numara Balık Kadın. Melbourne Havaalanı güvenlik görevlileri bir kadının yürüyüşünden şüphelendiler ve kontrol ettiklerinde ortaya bu görüntüler çıktı. Kadın izinsiz bir şekilde yurt dışına tropikal balık çıkartmaya çalışıyordu ve bunun için özel bir kıyafet tasarlamıştı. Kıyafetin ceplerindeki on beş torbada toplam elli bir adet balık bulundu. Balıkları satıp servet elde etmeyi düşünüyordu ama planları suya düştü. dört numara Altın Sevgisi. İnsanlar gümrüklerden altın değerinde şeyler kaçırıp sonra onları satmayı planlıyorlar. Ama bu adam altın değerinde bir şey kaçırmak yerine direkt uğraşmadan altın kaçırmaya karar veriyor. Sri Lankalı adam havaalanında güvenlik görevlileri yürüyüşünden şüphelenince yakalanıyor ve rektumunda toplam bir kilogram ağırlığında altın taşıdığı anlaşılıyor. Bunların içinde altın külçeler ve takılar mevcut ve hepsi toplam otuz bin dolar değerinde. üç numara Vizesiz de olur. Mısırlı bir çift beş aylık bebeklerini gizlice kaçırmaya çalışırken yakalandılar. Çift yurt dışına çıkmak istiyordu ama bebeğin vizesi yoktu. Görevliler onlara işlemler için iki gün beklemelerini söyledi. Ama beklemek istemeyen çift çareyi başka bir yolda buldu. Bebeği sırt çantasına gizleyip o şekilde güvenlikten geçmeye çalıştılar. Sanırım X-ray cihazlarının her şeyi görebildiğinden haberleri yoktu. Neyse ki durum kısa sürede fark edildi. iki numara Madagaskar yolcuları. Birkaç adet egzotik hayvan kaçırmaya çalışmak sıkça karşılaşılan bir durum. Ama ağzına kadar dolu beş bavul kaplumbağa biraz iddialı bir deneme. Malezya'da havaalanı güvenliğine yakalanan adamlar Madagaskar'dan topladıkları üç yüz otuz adet kaplumbağayı ülkeye sokmaya çalışıyorlardı. Adamlar tutuklandı ve mucizevi şekilde tüm kaplumbağalar hayatta kalmayı başardılar. Listenin en ilginç maddesini açıklamadan önce kanala abone olup aramıza katılın. Böylece yeni videolardan ilk sizin haberiniz olur. bir numara Arkadaş Bavulu. Şimdi sırada arkadaşını ülkeden kaçırmaya çalışan bir adam var. Peru havaalanında şüpheli hareketlerle bavulunu taşıyan bir adam vardı. Güvenlik köpekleri bavulu koklayıp havlamaya başladılar. Görevliler de adamdan bavulu açmasını istediler ve sonucunda işte böyle bir görüntü ortaya çıktı. Bavuldan çıkan adam ve arkadaşı tutuklandılar. Peki sizin havaalanında yaşadığınız en ilginç olay neydi? Yorumlarda yazın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.